Yaklaşık pi çarpı on üzeri yedi saniye olduğu gerçeğini kullanarak bu yaklaşıklıktaki yüzde hatayı bulunuz demiş. Yüzde hata bulmanın formülünü de vermiş bize. O zaman bizim varsayılan gerçek değerimiz eksik. İlk olarak onu bulmamız gerekiyor. Bakın üç bin altı yüz saniye bir saat. Bir gün yirmi dört saat. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat, yani üç yüz altmış beş virgül yirmi beş gün bölü yıl. O zaman buradan e, işlemleri yaptığımızda saniye bölü yıl geliyor. E, varsayılan değerimiz pi çarpı on üzeri yedi saniye bölü yıl eksi bulduğumuz değer otuz bir milyon beş yüz elli yedi bin altı yüz saniye bölü yıl mutlak değer içinde bölü gerçek değer. Gerçek değer burada. Yeniden yazalım. Saniye bölü yıl çarpı yüz. Buradan da cevap sıfır virgül dört yüz kırk dokuz, yüzde sıfır virgül dört yüz kırk dokuzluk bir hata payı varmış.